Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eda. Bugün sizlerle birlikte sabah rutini videomu paylaştım. Arkadaşlarımla parkta buluşacaktık bugün. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. O zaman hadi başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi uyuyorum. Sonra da zaten hiç böyle yani kalkmaya çalışıyorum işte. Kalkmaya çalışıyorum. Evet, çalışıyorum. Şu an uyandım. Normal bir insan kalktığında direkt lavaboya gider ama ben ilk önce yatağımı topluyorum. Çünkü yatağım dağınık olunca ben rahat edemiyorum açıkçası. Evet, gördüğünüz gibi yatağımı topladım. Bu arada ben geceleri hep <laughs> iki yastıkla yatarım. Yani bunu yapanlarınız var mı aranızda bilmiyorum ama ben yapıyorum. Sonra da perdelerimi açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu arada <laughs> kameraya bakışım peki kaç puan? Evet. Sonra da sabahlığımı giyiyorum. Ben hırkamı sabahlık olarak kullanıyorum. Yani sabahları neden bilmiyorum ama çok üşüyorum ev sıcak olmasına rağmen. Evet. Sonra banyoya gidiyorum. Banyoda yüzümü sadece suyla yıkıyorum. Burada aslında 3 kere yıkadım ama kamera orayı çekmemiş. O yüzden bay bay. <laughs> Sonra tabii ki de tabletimden bir şeyler izliyorum ilk önce. Sonra yastığımı alıp öne koyuyorum. Çünkü rahat edemedim öyle oturup böyle kolumun üstüne yatarak eğlenmek, yani şey yapmaya çalışıyorum. Sonra birazcık Instagram'a giriyorum. Instagram'dan bir şeylere bakacağım. Böyle çektim işte buraları. Beğendiğim videoları beğeniyorum. Beğendiğim fotoğrafları beğeniyorum. Böyle videolar falan çıkıyor işte. Böyle anime karakterleri. Ben animelere bayılıyorum. Şu video da çok tatlıymış. O yüzden onu yine beğendim. İşte böyle anime karakterleriyle tatlı videolarla Instagram'a bakıyorum.
Bu arada siz de benim gibi animeye düşkünseniz videoyu beğenebilirsiniz. Sonra Brawl Stars'ta oyun oynuyorum birazcık. Evet. Bu iksir atan amcayı çok seviyorum çünkü gerçekten güzel oynanıyor. Evet. Şimdi oyunuma gireceğim. Savaşçılardan şu şey adını unuttum şu an. Silah atan adamı alıyorum ve oyuna başlıyorum. Evet, şu an biz kazandık. Bizim takım kazandı. Sonra tabletten sıkılıyorum ve tableti bırakıp ödevlerimi yapmaya başlıyorum. Aslında ödev daha sıkıcı ama tablette bazen böyle sıkılıyorum yani. Sizde de oluyorsa, yani bende de oluyor arkadaşlar. Sizde oluyor mu bilmiyorum ama burada bir şey yanlış yapmışım, o yüzden siliyorum. Bu arada burada yazdığım şey görünmüyor. Hepiniz yazmıyorsun sanacaksınız galiba ama gerçekten orada ödev yapıyorum. Ve bilmeyenleriniz varsa burada Türkçe ödevimi yapıyorum ve biz sınav olduk ta önceden. Evet, ödevim bitti. Yaşasın. <laughs> Sonra kalemliğime koyuyorum ve ödevim bittiğine göre artık ajandamı doldurmakta sıra. Bu aslında günlük ama ben bunu Eda'nın ajandası olarak kullanıyorum. Orada da sticker var. Unicorn yazıyor üstünde. Bugün yapacaklarımı planlıyorum. Ama bugün yapacaklarım bu videoda yok. Çünkü ben arkadaşlarımla yani parkta buluştuktan sonra eve geldiğimde yaptım bu yazdıklarımı. İşte dolabını düzenle, çalışma masanı sil, çekmeceleri düzenle, odanı süpür sil. Öyle şeyler yazıyorum. Hem yapacaklarımı da unutmamış oluyorum. Evet, burada zaten okuyabilenler okumuştur. Sonra tabii ki de kilitliyorum ajandamı. Şimdi de üstümü değiştireceğim için bir şeyler bakıyorum. Neyi giysem diye. Sonra bir tane siyah tişört alıyorum ve bunu giymez, yani siyah sivit alıyorum ve bunu giymeye karar veriyorum. Bugün siyah bir kombin istediğim için siyah bir kombin yaptım.
Altıma siyah bir tayt, üstüme de bir tane sivri tişört. Ve üstüm böyle oluyor. Evet, keşke bu kadar kolay olsa giyinmek. Sonra saçımı böyle yapıyorum ama sonradan bozuyorum yani. Salıkken parkta pek rahat edemem diye saçlarımı sonradan başka hale getiriyorum. Evet, sevmedim şu an saç modelini. Şimdi de kendimin saçını iki at kuyruğu yaptım. Bence çok güzel oldu. O zaman şimdi de kolye seçimine geçelim. Şu kolyeyi seçtim ve bunu taktım. Bence çok yakıştı. Sizin düşünceleriniz varsa aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Evet, ben gidiyorum parkta buluşmaya arkadaşlarımla. Hoşça kalın.